Merhaba herkese, haftalar. Yataş günlük grafik. Ya ben Yataş biraz unutuyorum aslında. Pek soran da olmuyor. Küçük yatırımcı mı almıyor artık bilmiyorum yani. Genelde sorulur ama en son Aralık'ta bir videosunu yapmıştım. 20 Aralık gibi olması lazım. Tabii orada yukarı doğru bir hareket vardı. 20 gün desteğine önem vermiştim. Ki önem veririm bu tür hareketlerde. Tabii orasını kırana kadar 22 Şubat fiyat iyi bir performans verdi. Yani Aralık ayında şurada göstereyim, Kasım ayından sonra iyi bir performansla fiyatını 18 lira kadar taşıdı. Orada 20 günün ilk kırılımından beri, 23 Şubat'tan beri de bir yatay alanda seyrediyordu bugüne kadar. Şimdi o yatay alanda aşağı kırıldı. Yataş'ta şimdi iyi demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Bütün göstergeler aşırı satımda. Yani RSI'ye bakıyorsunuz, momentum, yani neye bakarsanız bakın. Hepsi aşırı satım bölgesinde. Stokastik de dahil olmak üzere. Şimdi biz normalde şöyle bir şey düşünürüz. Bir hisse eğer hisse özelinde bakın çok negatif bir haber akışı yoksa, yani bunu gerektirecek bir haber akışı vardır. O başka bir şey. Veya bir pump and dump'la karşı karşıya değilsek, yani o da başka bir şeydir. Yani orada tek elden veya bir grup tarafından oluşturulan satışlar vardır falan filan. Normal şartlarda 23 RSI bir tepki alanı. Yani RSI'de 23'ü 30, bunu söylüyoruz. Yani yukarı nasıl 70 RSI'nin üstünü görüyorsanız her an satıcı gelebilir artık. Kar satışları başlayabilir. 23'ün 30'un altında bir RSI da her an alıcı gelebilir. Bir yukarı tepki oluşturabilir. Dolayısıyla burada öyle bir alana girdik artık. MACD'ye bakıyorsunuz eksi 0.65. RSI'ye bakıyorsunuz eksi 0.23. Diğer momentum gibi diğer göstergelere de bakın. Stokastiğe bakın. Söylüyorum yani. Bunların hepsi şu an aşırı satım bölgesinde. <clears throat> Fiyat da 200 gün desteğine çok yakın. 13.57'ye. Şimdi normalde 13.57'nin bu tür bir tabloda destek, güçlü bir destek olması beklenir. Onu söyleyeyim. Yani aşağı yönlü hareket devam ederse pazar tesi salı günü falan buna dikkat etmek lazım. Kırılımı halinde de aşağıda 12.68 1 liralık daha bir gevşeme alanı olabilir. Orası majör trendin geçtiği alandır. 12.60 civarları. Dolayısıyla yani yeni girenler varsa özellikle 13.57 ve 12.60 tabii tepeden kalan, yani ona zaten yapacak bir şey yok. Orada burada ilk stop 16.30 civarıydı. O yüzden yeni girenler açısından özellikle 13.57 ve 12.60 civarları iki önemli destek seviyesi. Burada dikkatimi şu çekiyor. Yani normalde fiyat düşerken biz şunu görürüz. Fiyatlar aşağı yönlü hareket ediyorsa, değil mi? Hacim de aşağı yönlü gider. Yani azalarak, hacim azalarak aşağı yönlü olur hareketler ve bu hareketler bir yerde destek bulur sonunda. Genellikle öyledir. Burada fiyat aşağı, hacim yukarı, bu hiç görmek istemediğimiz bir şey teknik açıdan. Yani gerçekten teknik açıdan yani en nefretlik şeydir bu. Yani birileri şakır şakır hisse satıyor demek bu.
Çok basit. Yani fiyatına bakmıyor, 3'üne 5'ine bakmıyor demek teknik olarak. Burada öyle bir durum var. Tepki bir tepkiye yakın olmasına rağmen fiyat yukarı yönlü bir düzeltme alabilir miyiz diye düşünüyorken işte bu hacim dediğim gibi benim de kafamı açıkçası karıştırıyor. Yukarı yönlü hareket tabii önce bir 14.76'nın geçilmesi lazım. 14.76 8 gün üstleri gördüğünüz gibi burada düşen trendi gösteriyor bize. 3 aşağı 5 yukarı. <clears throat> Yani biraz şöyle trend çizgisi alırsak aynı yerden çok benzer bir yerden geçer o trend çizgisi de. Dolayısıyla 14.76'nın yukarıda geçilmesi lazım. Onu söyleyeyim ilk etapta. Hani bu roket olur, 20 olur, efendim 19 olur falan o anlama gelmiyor tabii. Yani oranın geçilmesi ama en azından artık düşüş momentumunun bize biraz nefeslendiğini ve sona erdiğini anlatabilir bir vade için. 14.76 yeni haftada önemli bir fiyat ve direnç olarak düşünüyorum yukarıda geçilirse. Tabii 15.59, 15.60'a doğru da bir hareket görme ihtimalimiz artabilir. Tabii bu işin bir zamansallığı var. Yani düşüş devam ederse, trend de şu gördüğünüz kırmızı olursa, yani 8 gün ortalamasının altında yuvarlanmaya devam ederse zamansallık 24 Haziran civarlarını gösteriyor burada. 24 Haziran'da artık ya şu son majör trendi de kırar veya toparlayıp biraz daha şu düşüş trendinde kırması beklenebilir. Hani şöyle dik trendler tabii çabuk kırılır. Onu da bir şey olarak söyleyeyim. Hani bir bilgi olarak aklınızda olsun. Yukarı da gidiyorsa aşağı da gidiyorsa fark etmez. Trendin açısı çok yüksekse 45 dereceden yüksek trendler genellikle çok çabuk kırılan trendlerdir. O da belki bir umut olabilir. Söylenecek başka bir şey yok. Videoda biraz uzun oldu. Şöyle RSI'yi gösterdim, MACD'yi gösterdim zaten. Hani genellikle şöyle geri doğru da biraz açayım göstereyim. Hani bu alanların çok nadir görülen ve bir tepki alanı 23, 22, 20 civarlarının olduğunu görebilirsiniz. Herkese iyi haftalar.